DoubleGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Pixel.
Ben de paket.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın
6. bölüm 6.
evet 6. bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Şuna basalım.
Uzun süredir video gelmiyordu. Yani bu sebebi şu sınavlarımız var.
Evet, ondan
Çalışmamız lazım.
dolayı
Yani tatil, evet 5 gün tatilimiz var ama bu 5 gün tatili biz <laughs> normal tatil olarak kullanmıyoruz.
ineklik olarak kullanıyoruz.
<laughs> İneklik olarak aynı.
Hadi hemen yatalım. Yeah.
Ben ortada yatarım.
Alt katı yapmıştık arkadaşlar.
Evet, 5. bölüm yapmıştık.
Evet. Hemen. Ve ilk defa benim kameramdan video çekiyoruz.
<laughs> Ne kadar hoş.
Bir de şey, eğer zaten intro yoksa eğer benim kameramdan çekiyoruz. <laughs> Yani ben de maalesef Samsung Galaxy'ye Tab 3'e şey olmuyor. Power Director biz de yapamıyoruz.
Android'den yapabilirsek yapacağız ama.
Evet yani o da var. Bu da arkadaşlar J2.
J2.
J2 merhaba de. Merhaba.
J2 tek tavuğumuz.
Kamera beni de al. Evet, kesmeyeceğiz.
J2.
Bak kesene ben keserim ha.
<laughs>
Ne yapalım Barış?
Başka bilmiyorum ne yapalım.
Madene inelim mi?
İnelim.
Arkadaşlar bir yer yapmıştık biz. Var ya. Yani elmas bulduk, şey bulduk. Her şey bulduk yani.
Aynen.
<laughs>
Hadi gel inelim.
Hadi gidelim Osman.
Meşale alalım yanımıza.
Dur bir dakika. Şey kazma.
6 tane kömür var.
Ay şey 23 tane demir var. Bir şeyler yapalım mı onlardan?
Evet, Minecraft Crash. Ne kadar hoş.
Çok hoştur.
<laughs> Biliyorum.
Demirden ne yapabileyim? İki tane kazma yapayım mı Barış?
2 tane kazma yap. Chest plate de yapabiliriz ama sen bilirsin tabii.
Chest plate'e yeterse artık. Hemen bir şey yapayım buradan. İki tane. Tamam. Şimdi de kazmayı hemen yapıyorum. Kazma tamam. Demir kazma önemli.
Ve geldim.
Pocket Bey geldi. Hiç odunumuz yok. <laughs>
Bende var 18 tane.
Aa.
Yani odun değil de tahta.
Tahta mı?
Fakirlik.
Tamam. Keşke odun. Şey al şu demirleri, sen kendine bir demir şey yap. Ben hazır. Biraz taşıyalım.
Chest plate yaptın mı sen kendine?
Chestplate yapmadım.
Chest plate yapacağım.
Ay, yapalım eğer yani olur.
Ya Minecraft Crash veriyor bende.
Niye veriyor?
Crafting table açtığım için.
Aa.
Ne kadar tuhaf, ne kadar tuhaf. Yani Block Launcher'dan girdiğim için olabilir mi ki?
Sanmıyorum, bir lag vardır ya.
Evet. Ben bir arkadaşlar hemen
Yeni bir tane crafting table yapalım bakalım.
ben bir videoyu durdurayım arkadaşlar. Bir de normal Minecraft'tan gireyim. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, geri döndük. Crafting table'ın açılmamanın sebebi Block Launcher'dan girmemiş. Bana yemek ver. Seni insafsız pixel. Ya dur bir. Allah Allah. Daha dün verdik 20-10 tane şey. Allah Allah. Bu doymuyor. <laughs> Chestplate yapmış adam.
İkimize chest plate yapıyorum.
Ha, tamam.
Ama tam yetti zaten.
Tamam, ben şuna seed yapayım da.
Kazma.
Seed vereyim de. Çabuk yeter.
Aa, bir tane kaldı ama.
Ne?
Demir.
Neyse bir şey olmaz.
Tamam neyse artık. Ben de dursun.
Sağlık olsun. Tamam. Kalp.
Bir de ben meşale yapayım da.
Tamam.
Tamam, nereye ineceğiz şimdi? <laughs>
Şurada bir maden var lakin ama bilmiyorum.
Ha, bu maden mi?
Bak şurada da maden vardı. Benim bildiğim.
Ne?
Gel gel. Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel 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 gel. <laughs> Şu arada bir yerde.
Sana chest plate yapmıştım ben iyi.
One minute. Belki şu dağların arkasında bir maden vardır. Heh, buldum. Gel.
Tamam, bir dakika, chest plate'ini atacağım.
Torç aldın mı canım benim?
Aldım.
Heh, tamam.
O kadar da noob değil.
<laughs>
Bazen unutuyorum biliyor musun?
Heh, just please. Oh yeah.
Hadi gel.
Tamam.
Şimdi.
Işık koy bakalım.
Hop.
Oh yeah. Maden benden yakışıklı.
Maden de iyiymiş ya.
Bence.
Ama sen benim yolumdan git.
Hadi.
Sen de demir kazma yapmışsın ya.
Evet.
Bana niye haber vermiyor? O kadar endişelendim.
<laughs> Hadi gelsene oğlum. Gidelim Osman. Osman.
Anam.
Osman. Allah kahretmesin. Ne yaptığını sanıyorsun?
<laughs> Geliyorum oraya.
Ne ki ya? Allah Allah.
Gel buradan gidelim.
Go torch.
Dur şuraya bir merdiven dizeceğim.
One like. One. Neyse boş. Gel şurada kesin demir var ha. Biliyorum ben. Ama göremiyorum. Efendim bir cisim yaklaşıyor.
Bir dakika efendim.
Neyse. Oğlum burada gravel var la, korkuyorum.
<laughs> Aynen. Ha, üstümüzde gravel var.
Korkuyorum abi.
Dikkat et.
<laughs> Gören de bomba sanacak. <laughs>
<laughs> Hadi. Meşale bitti.
Gidelim Osman. Sen ciddi mi?
Ama 3 tane.
Aa, kömür var. Oh yeah. Çok çok ballı.
Ama zaten bende de kömür varmış. <laughs>
Odun getirdin mi yavru?
Ha, getirdim.
Aferin.
10 tane var. Bir tane de crafting table var.
Crafting table. Çok ihtiyacımız vardı. <laughs>
<laughs> Evet, oluyor böyle.
Adam ekipman getirmiş. Ben sadece <laughs> kazma getirdim. Hadi torç yap Osman.
Torç yaptım zaten. Böyle bir yere ulaşamayacağımızı biliyorum.
Yakışıklı maden.
<laughs>
Yakışıklı maden.
Aha. Bir.
Demir mi?
Hı hı. Artık tasarruflaşacağız.
Tasarrufçu. Pocket. Oh yeah.
Ha, burası bitmiş ya mesela. Meşalelerimizi geri alacağız.
Evet.
Çok akıllıca değil mi?
Akıllısın. O kadar akıllısın ki Nobel ödülünü alman gerekiyor.
Bunu ben de biliyordum, söylemene gerek.
<laughs> Love soktu.
<laughs> Oh.
Osman altta bir yer var. <laughs> Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz.
<laughs> Ölmedi.
<laughs>
Hadi atla.
Osman gel. Aşağıda bir şeyler var. Fokur fokur parlıyor.
Lavdır kesin.
Ula la bulduk. Allah kahretmesin. Ah, nasıl çıkacağız la yukarı?
Blok.
Aferin.
Taş diye bir şey var her yerde.
Taş.
<laughs>
Yala beni.
Kaç dakika olmuş?
Bakayım. 8. Kesinlikle ses kayması oldu ama banana.
<laughs> Ben
Çok hoştur. Lakin ah, Gravel'lar Allah kahretmesin. Allah kahretmesin, çok aldım ya.
vallahi ve oyun biter.
Gebereceksin.
Ne yapalım, burada nasıl gitti?
Bak balığı. Lavda köpek balığı vardı, gördüm. Gravel düşer diye çok korkuyorum ya.
Komik mi?
Evet.
Double Game sunucularından Pocket ve Pixel Charles Gravel'lar her yeri sarmıştı.
Lavın üzerine yol yaptık. <laughs>
<laughs> 1 Kasım'da herkes bize oy versin. DG. <laughs>
DP. Ana!
Yanacaksın demiştim. <laughs>
Üzgünüm dostum ama çatlı zırhım var.
Ha, doğru.
<laughs>
Unutmuşum.
Sen benim ölmemi istiyorsun galiba.
Die, die, die.
Hadi ya.
Geliyorum Jackie.
Aksiyonu gerek yok koçum. Öleyim veya ölmeyeyim, Allah Allah.
<laughs> Yani
Hadi bitir. Heh, bitti.
10 dakika olmuş. 11. dakikada bitiririz. Tasarruf. Tasarruf. Oğlum.
Biz video dışında madene devam edeceğiz.
Evet.
Evet. Komik mi?
Yorumlardan gelir ve siz kesin <laughs> Block Launcher'dan alıyorsunuz. <laughs>
<laughs> Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Doğru söylüyoruz.
Biz gerçekten de maden yapıyoruz.
Fake. Fake.
Ki.
Faka. Faka. Ben eve gidiyorum. Başlatırım madenine.
<laughs> Bize gidelim, evde bitirelim.
Wow. Wow. Trouble, trouble, trouble. Yeah. Yeah.
Oraya merdiven yaptım ya.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Efendim, evimizi bulamıyorum.
Durun efendim.
<laughs> Ciddiyim. What? Oo, bu da ne? Adamım. Woohoo! Barış'ı buldum Barış.
Ne? Ha, onu biliyorum.
Vay canına. Gerçekten hiç görmemiştim.
Neredesin sen?
Su. Tamam.
Nick'in gözükmüyor. Neredesin?
Bilemiyorum. Sen oradasın, ben gördüm seni.
Ben evi gördüm.
Beni bekle.
Ha, gördüm.
Gitme. Gitme ne olur.
Hack. <laughs> Boss yok.
I like eggs. Yumurtaları severim. Ya! Sadece bir hayaldi. <laughs>
Hadi gel bitirelim.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.